Azmi.
Köprü bin dokuz yüz yetmiş üçte Cumhuriyetimizin ellinci yılı şerefine açılmış. Boğaz'daki ilk köprü olduğu için halk arasında birinci köprü de deniliyor. Ama o dönem Boğaziçi Köprüsü adı verilmiş.
Ama şimdi ismi on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, değil mi?
Hı hı. Evet, darbe yapmaya kalkışan kötü insanlar ülkemizi ele geçirmek istediğinde kahraman halkımız köprüde durup onların köprüden geçmesine izin vermemiştir. Köprüde darbecilerin tanklarını durdurmuşlar ve onlarla mücadele etmişler. Bu olay on beş Temmuz'da olmuş. Ondan sonra da adı on beş Temmuz Şehitler Köprüsü olarak değişmiş.
Çok büyük görünüyor.
Evet Ali, toplam uzunluğu bin beş yüz altmış metre. Köprünün ayakları Anadolu yakasında Beylerbeyi ile Avrupa yakasında Ortaköy semtlerinde bulunuyor.
Akşamları da ışıklandırmalar sayesinde çok güzel bir görüntü oluşturuyor.
Yo. Aha. Gürgen, Azmi. Planım tıkır tıkır işleyecek. Bu sefer kimse bana dur demeyecek. Köprü olmazsa ödev de olmaz. Ha ha ha, bizi kimse durduramaz. Nerede görsek var bir boşluk. Hemen plan yapar yola koyuluruz. Biz buradayız ve de varız hep. Tarihten köşe bucak kaçarız hep. Uçan balonlar testere iki bin artık şehitler köprüsü benim. Elini çabuk tut geçiyor zaman. Gürgen ve Azmi hadi yola devam. Uçan balonlar testere iki bin artık şehitler köprüsü benim. Elini çabuk tut geçiyor zaman. Gürgen ve Azmi hadi yola devam. Gürgen ve Azmi hadi yola devam. Gürgen ve Azmi hadi yola devam.
Bakın, bu balonun Gürgen'le bir ilgisi olabilir.
Çabuk olmalıyız.
Hı hı.
Tabletimle bir telsiz sinyali yakaladım.
Gürgen'den Azmi'ye, Gürgen'den Azmi'ye.
Ha?
Dinlemedeyim patron.
Neredesin Azmi?
Dediğin gibi köprünün ayağına geldim. Senden haber bekliyorum patron.
Ya, sinyal kayboldu.
En azından Azmi'nin yerini öğrendik.
Zeynep, Ali, siz beraber köprünün ayağına gidersiniz. Biz de Elif'le Gürgen'i arayalım.
Diğer taraftan gidersek Gürgen'i şaşırtabiliriz.
Tamamdır.
Gürgen'den Azmi'ye.
Buradayım patron.
Hazır ol Azmi. Ben balonları uzaktan kumandayla sudan çıkarınca köprünün ayağını kesmeyi unutma sakın.
Tamam patron, beklemedeyim.
Hmm. Köprüyü taşımadan evvel son bir kez öz çekim yapsam mı acaba?
Sakın kıpırdama Azmi.
Seni yakaladık.
Ne? Yine mi siz? Patron, patron, patron! Patron, patron!
Ne, ne var Azmi?
Patron, İstanbul Muhafızları burada.
Ne? Ne? Çabuk Azmi, testere ekibini çalıştır. Ben balonları hallederim. Çabuk!
<laughs> Bu kez bize engel olamayacaksınız.
Bir şey yapmamız lazım. Köprüye zarar verecek.
Çember oyunu gibi. Başarabilirim.
Ay ay.
<laughs> Başardım sonunda.
Olamaz. Patron çok kızacak.
Azmi! Azmi! Cevap versene Azmi! Nerede bu?
Azmi'yi durdurduk Gürgen. Sıra sende.
Yine başaramadın Gürgen.
Ne? Ne?
Ve yine kaçamayacaksın.
Ne? Bu kez o kadar kolay değil. <laughs> Daha sakladığım balonları görmediniz.
Hı?
Ha?
Ha? Bunlar da ne?
Bu balonlarla mı bizi durduracaksın?
Hı?
Hı?
Bu uzaktan kumanda sayesinde balonlardan sarkan kancaları köprüye takacağım. O zaman görürsünüz.
Patron, patron.
Azmi!
Ne?
Aman! Uzaktan kumandam! Uzaktan kumandam nerede?
Hallettim bile.
Ne? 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 İmdat! Azmi! İmdat! Azmi yardım et! Yardım et Azmi! Aa!
Ah, ne kadar güzel bir manzara.
İstanbul korunmaya değer bir şehir.
Kesinlikle. Koşucular da gelmeden gidelim arkadaşlar.
Yo! İstanbul Muhafızları Zeynep, Ali, Mehmet, Elif. Gürgen ne ekersen onu biçersin. Kötülük işe yaramaz bunu bilesin. Köprümüzü hiç kimse kaçıramaz. Tarihimizi hiç kimse bozamaz. Nerede görsek var bir sorun, el ele verip durdururuz onu. Biz buradayız ve de hazırız hep. Hep kötülüklerle savaşırız hep. Koca Çınar bizi biz İstanbul'u koruruz birlikte bir ömür boyu. Zeynep, Ali, Elif ve Mehmet İstanbul Muhafızları bekler nöbet. Koca Çınar bizi biz İstanbul'u koruruz birlikte bir ömür boyu. Zeynep, Ali, Elif ve Mehmet İstanbul Muhafızları bekler nöbet. İstanbul Muhafızları bekler nöbet. İstanbul Muhafızları bekler nöbet.
Ah! Azmi! İndir beni buradan! Azmi! İndir!
Merak etme patron. Tam arkandayım.
İndir beni! Ah!
Tebrik ederim çocuklar. Yine başardınız.
Teşekkür ederiz Koca Çınar.
Özellikle seni tebrik ederim Zeynep. En zor anında kendine güvenini yitirmediğin için.
<laughs> Artık çember oyununda kimse beni yenemez. <laughs>
Sizlerle gurur duyuyorum çocuklar. Hem İstanbul'u koruduğunuz hem de şehitlerimizin anısına sahip çıktığınız için.